Anetil seslerinden oluşan kelime oyunu. Bu oyunu nasıl yapacağız? A dört kağıtlarımız var. Bunun için dört tane A dört kağıdına ihtiyacımız var. A dört kağıtlarını ikiye böleceğiz ve hepsini sekiz parçaya ayıracağız. Her A dört kağıdına yedi tane kelime, bir tane rakam yazacağız. Öğrendiğimiz tüm kelimeler var. Aynısını diğer A dört kağıtlarımızı da yapacağız. Onları ne yapacağız? Keseceğiz. Oyun kağıdını renkli yazdık. Kestiklerimizi siyah renkle yazdık. Bunları bir kutuya koyuyoruz ve buradan okumayı öğrenen çocuğumuz kelimeyi seçiyor ve okuyor. Kim de çıktıysa o kağıdın üstüne koyuyoruz. Şimdi nasıl oynadığımızı görelim.
Te, tel. Ben de. El. Ben de. İki. Ben de. Bir tane daha var.
Yo, bitti.
Aa yok, bitti. Ben kazandım.